Peki bir yandan da şimdi Sedat Peker'in başka marina iddiaları da var. Mesela e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir marina kuruluyor. Özel bir marina. Siz onu biliyor musunuz? Dün ben yayına da aldım e, ismi geçen ismi.
Halil Falyalı'nın ismi, evet. Orada marina e, kurma ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs e, sahibi
Mesela K K T C'ye normalde tekne gitmiyor. Herhalde Türkiye'den de çok fazla giden tekne yoktur. Bir tane özel bir marina oluyor. Şimdi bana gelen bir sürü e-mail var. Bu marina neden kuruldu? Bu marina neden kuruldu? Siz bir denizcilik uzmanı olarak baktığınızda böyle bir marina kurmak karlı mı e, K K T C'ye?
bir yanaşma iskelesi olduğunu gördüm. Ben de sizden programında öğrendim e, orayla ilgili. Geniş bir e, yani kapasitesini bilmiyorum ne kadar bir kapasiteli olduğunu baktım ama açık kaynaklarda o rakamı e, öğrenemedim. E, bu marina ile ilgili açık denizde uyuşturucu kaçakçılığıyla ilgili e, şu yoktur e, Cüneyt Bey. Yani e, yatların üzerinde e, yatlarla bu işin ticareti yapılıyordur veya bir yerden alıyordur öbür tarafa getiriyordur. Yani süper yat marinası değil orası. Yani bir iki ton e, kokaini taşısak da yatın üzerinden alsa da Lazkiye Limanı'ndan. Ruslar izin verir mi? Lazkiye'nin kontrolü Ruslar da şu anda. Şimdi Lazkiye Limanı'ndan aldılar geldi e, Kıbrıs'taki e, işte Falyalı'nın yaptırdığı e, iskelelere yanaştı. İyi de oradan gelecek süper yatlar yanaşamaz ki oraya. Tekneler yanaşır. Teknelerle ilgili de o kadar mil içerisinde açık denizde kışın hiç yapamazsın. E, Akdeniz'de tekne batar. Yani yazın yaparsın, yazın yaptığın zaman o kadar mil içerisinde oraya gidip oraya gelmesi bu riski e, aldıklarını düşünmüyorum. Olabilir mi? Evet olabilir. Yani ve o noktanın içerisinde. Ama mantık çerçevesinde düşündüğüm zaman böyle bir işin içerisinde e, olup olmadığı konusunda direkt bir e, yorum yapamıyorum.
Peki Falyalı ile ilgili bir D E A şeyi var. E, yani Amerikan uyuşturucuyla mücadele.
Evet, Virginia Federal Mahkemesi.
Nedir o belge? O belge böyle bir havada kaldı, açıkta kaldı. Siz bu şeyi de yakından takip ediyorsunuz Amerika'daki gelişmeleri de.
Evet, evet. Şimdi e, evet okudum.
Okudunuz mu o belgeyi? Nedir o belge?
O belgede e, D E A ajanları, e, Uluslararası e, Uyuşturucu Dairesi'nin ajanları e, sadece o değil, e, üç kişinin e, takibidir. Bununla ilgili D E A ajanları e, Falyalı'nın e, bu noktada uyuşturucu e, ticaretiyle ilgili e, bir şey yapıldığı noktasında D E A ajanları tarafından e, raporlanmış. Timothy isminde bir ajan, onun da ismi de vardı da şu anda aklıma gelmedi. E, bunu e, Federal, Virginia Federal Mahkemesi'ne sunuluyor. O, onunla ilgili bir iddianame hazırlanıyor. Bu sadece iki bin on birde Falyalı dün açıklamasında dedi ya bir on bin dolar Paranın geçişiyle ilgili bir e, soruşturma açıldığı noktasında söylüyor. Onun da e, işte e, illegal e, kumar oynatmak, ne deniyor ona? Bahis, illegal bahis işlemleriyle ilgili olarak ifadesini söylüyor. Fakat onunla ilgili D E A ajanları e, ağırlıklı olarak uyuşturucuyla ilgili. Fakat o noktada da e, bir istenme olayı olmuş mu veya bu noktada e, Türkiye üzerinden, direkt K K T C'den değil de Türkiye üzerinden yapılıp yapılmadığı noktasına bilmiyorum ama Falyalı'nın açıklamasına baktığınız zaman bu FETÖ'den cezaevine giren D E A ajanı var, Metin Topuz'la ilgili. Gel bir konuşalım dediğini, biz size gelmeyeceğini falan söylüyordu. Orada muammalar e, dolu olduğunu düşünüyorum. Falyalı'nın da bu noktada doğru söylediğini düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü D E A e, İstanbul'daki sadece Türkiye'de değil, bütün e, ülkelerde D E A'nin başka konsolosluklar üzerinde e, ajanları var ve e, ağırlıklı olarak da yerel kaynaklar üzerinden yapıyorlar.
Evet. Recep Bey, Kolombiya'da dört nokta dokuz ton kokain yakalandı ve bunun da Türkiye'de bir limana geldiğini, bir Türkiye'deki bir şirkete geldiği tespit edildi.
Evet.
Normal şartlarda bütün bu sistem böyle mi işliyor? Yani bu tespit edildiği zaman normal şartlarda ne yapılması lazım mesela? Çünkü İsmail Saymaz bu şirketin yöneticilerini arıyor. Kem küm diyorlar ve bir şey diyemiyorlar. Bir soruşturma var mı yok mu bilinmiyor. Sayın Süleyman Soylu bir açıklama yaptı. Ya biz oraya uçak gönderecektik ama pandemi vardı gönderemedik. Bir, bir ay sonra gönderdik diyor. Bu hayatın akışında normal mi acaba? Normal şartlarda ne olması gerekir böyle bir durumda?
Hayır, normal değil, normal değil. Sayın İçişleri Bakanı'nın e, söyleminin de pandemiden dolayı gönderemedik diye bir ifadesi doğru bir ifade değil. E, bu uyuşturucu, başka bir şey değil. Şimdi birincisi e, bir gemi e, işte Yılport Holding'in de limanı var, e, Puerto Bolivar limanında. Oradan da bir uyuşturucu yükleniyor limanın üzerinden. Panama'da yakalanıyor. Bu Türkiye'ye gelecek. Nereye? İzmir'e gelecek geliyor. Öbür dört nokta dokuz tonluk e, uyuşturucu yine Panama üzerinden gelecek. Nereye gelecek? Mersin limanına. Yine kime gelecek? Bununla ilgili geldiği şirketle ilgili mutlaka veya Türkiye'ye bir yazı yazmıştır. İlgili ülke hangi ülkede yakala? Kolombiya'da. Kolombiya kesinlikle Türkiye'deki İçişleri Bakanlığı'na ve Dışişleri Bakanlığı üzerinden İçişleri Bakanlığı'na ve uyuşturucuyla mücadele e, dairesi e, Amerika'ya diye bilgi vermiştir. Bu noktanın içerisinde tespit edilip Türkiye'deki hangi acenta üzerinden hangi firmaya, çünkü geleceğe de onun konşimentosu var. Hangi limanda hangi acenta tarafından teslim alınacak o ürün? Yani o konteyner. Alınacaksa oraya bir operasyon yapması lazım. Yani oraya Türkiye'den e, pandemiden dolayı gönderemedik. Hayır, gönderirsin. Ne demek gönderemedi? Bir özel uçak koyarsın. Uçağa iki tane e, Ajanını koyarsın, e, polisini, güvenlik görevlini koyarsın, gönderirsin. Yani ben pandemiden dolayı gönderemedim. Öyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir devlet ciddiyeti olabilir mi? Gönderecek.
Peki yani ben, ben o kısmından öte. Şimdi mesela oradan çıkan o konteynerin burada hangi şirkete geldiği belliyse bu şirket de biliyor mu bu konteynerin içinde ne olduğunu?
Hayır, onu şirketin e, acenta bilmez. Acenta konşimentonun üzerinde ve o belgelerin üzerinde ürünü ne yazdılarsa o yazar. Atıyorum peynir yazmıştır, içinden karpuz çıkar. İçinde üzüm yazmıştır, başka bir şey çıkar. Fakat acenta bilmez.
Ama en azından bir gidip sormak lazım acentaya. <laughs> Değil mi? Yani siz bunu...
Acenta bilmez. Acenta, acenta bilmez ama malın sahibi kimse malın sahibi mutlaka biliyordur içinde ne olduğunu. Onun için acenta üzerinden mal sahibi kimse, kime teslim edilecekse, belki Mersin üzerine ağırlıklı baktığınız zaman Irak ve Suriye'ye ağırlıklı olarak e, ve Irak kuzeyindeki Kürt bölgesindeki e, iş adamları, yatırımcılar veya iş dünyasıyla alakası olanlar Mersin Limanı üzerinden yapıyor. Barzani ailesinin Mersin Limanı'nda ajantalık yerleri var, şirketleri var. Belki o Türkiye'de değil. Türkiye bu operasyonu yapmadıysa belki sahibi Türkiye'de değil diyerek belki e, Suriye'deydi. Yani Mersin üzerinden yoğun bir şekilde ticaret yaptığı için Suriye'den ve Irak kuzeyinden yoğun bir şekilde ticaret yapıldığı için onlarla alakası olur. Ama ajantanın, devletin o ajantanın Türkiye'deki bağlantıları noktasındaki Murat Ağırel bunun Iraklı bir vatandaş olduğunu, e, Türkiye'de ticaret yaptığını da ilgili bu haplarla ilgili zannediyorum. Onunla bir haberini görmüştüm ve e, o noktada <clears throat> zannediyorum e, o noktada bir operasyon yapılmadığını da yine Murat Ağırel'in yazısından öğrenmiştik.
Peki Sedat Peker bir de yeni bir uyuşturucu rotası çizdi. Diyor ki işte şey zora girince diyor, Kolombiya'da çok fazla yüklenince diyor Caracas üzerinden Panama'ya gidiyor, Panama üzerinden Laske'ye geliyor, işte buraya Türkiye'ye ulaşıyor. Siz bununla ilgili araştırma yaptınız mı? Bu bilinen bir rota mı? Gerçek bir rota mı bu?
D E A'nın D E A'nın raporlarında var. O, o rota var. Yani bugün olan bir rota değil, devamlı olan bir rotaların içerisinde. D E A'nın raporlarının içerisinde var. Ee, Caracas'tan niye Panama? Panama içerisinden mi geçiyormuş? Yani Panama bu e, kanalından geçerek Panama'daki e, o yeri mi kullanıyormuş? Oradan mı geliyormuş? Nereye gidiyormuş? Avrupa'ya ve Türkiye olarak mı
Anladığım kadarıyla yani dün Sedat Peker'in söyledikleri şu: kuru yük gemileri direkt gelebiliyor Caracas'tan. Konteynerler için Panama'ya uğraması gerekiyor diyordu.
kontrol edilmesi için?
Evet, evet. Doğru mu bu mesela?
Hayır ben hayır ben zannetmiyorum onunla ilgili. Belki bundan dolayı Venezuela, Vene, Venezuela'ya uygulanan ambargodan dolayı Amerikan e, Sahil güvenlik veya e, D A veya e, güvenlik güçleri o konuda böyle bir şart koşabilir ama Caracas üzerinden direkt olarak e, şey üzerinden Avrupa'ya gelecekse gelir ama o noktada ne Birleşmiş Milletler Denizcilik Örgütü'nde ne de açık kaynaklarda e, Panama'ya uğratıldığına dair e, bir bilgi ulaşmadım.
Böyle bir şey var mı mesela, ne bileyim?
Yani bana gelmedi, öyle bir bilgi yok bende. Ama zaten rota olarak var zaten onlar.
Peki son olarak siz Sedat Peker'in bu açıklamalarını özellikle denizcilik açısından baktığınızda ne görüyorsunuz? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu söylemek istiyorum. Özellikle e, Sedat Peker e, yedi videosunda yaklaşık kırk beş milyon insan tarafından izlenmiş. Ortalama yedi sekiz milyon insan her videoyu izliyor. beş milyondan başlıyor. Şu anda on milyona ulaşmış durumda dün yayınladığı bir video. Şimdi e, Sedat Peker'in e, örneğin Yalıkavak'la ilgili söylediklerinin doğru olmadığını bütün detaylarıyla, belgeleriyle e, ben ortaya çıkardım. E, önümüzdeki günlerde bunu detaylı bir şekilde deniz haber nokta net internet sitesinde de yayınlayacağım belgeleriyle beraber. E, bunlarla ilgili işlerinde itiraflarının dışında, yani işte ben şuraya gittim, e, Korkut Eken'le şunu yaptım, bunu yaptım gibi itiraflarının dışında öbür diğer konuşmalarıyla ilgili bende soru işaretleri oluşuyor. Yani doğru olsa bile, doğru olsa bile e, bir Yalıkavak mevzusunda dışarıdan manipüle edildiğini gördük, e, öğrendik. Belgeleri, parçaları birleştirince bir manipülasyon yapıldığını ve Türkiye'nin bu konuda bir manipülasyon noktasına getirdiğini gördük. Şimdi onun içerisinde, Sedat Peker'in iddialarının içerisinde doğrular var mı? Mutlaka vardır. Bunu öğrenebilmek için de devletin ilgili kurumları, işte meclis bir araştırma yapmak zorunda. Emniyet güçleri bununla ilgili soruşturma yapıyor ve savcılar bu konuda bir soruşturma yapmak zorunda. Emniyete talimat vererek ilgili isimlerin hepsinin ifadeye çağrılması gerekir. Ama e, bana soruyorsanız içerisinde e, itiraflarının dışında kendi itiraf etti, kabul etti, işte milletvekilini karakolda dövdürdüğüyle ilgili, işte e, Kutlu Adalı'nın e, öldürülmesiyle ilgili ifadesinin dışında öbürlerinde biraz e, ben e, mesafeli bakmaya başladım. Şimdi e, konunun genel detaylarına baktığınız zaman e, doğrular vardır, mutlaka vardır. E, ama içine manipüle ettiği mevzularla ilgili konularda mutlaka buna da cevap vereceğini düşünüyorum.
Evet. Recep Bey, şimdi ben YouTube'daki yorumlara bakıyorum.
E,
Sizin bu yaptığınız açıklamalara şöyle bir şey geliyor. Ya Mehmet Ağar'ın adamı olmasın diye soruyorlar size. Ben direkt size sorayım. Siz Mehmet Ağar'ın adamı mısınız?
hayır, Mehmet Ağar'ın adamı değil. Mehmet Ağar'ı tanırım. E, Mehmet Ağar'ı tanırım. E,
Peki bir soru daha soracağım. Sezgin Baran Korkmaz bütün bu hikayenin neresinde?
Sezgin Baran Korkmaz bu hikayenin neresinde? Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili örneğin e, Tolga Ağar'ın mevzusuyla ilgili hadisede e, Mehmet Ağar'la beraber üst kata çıktığını öğreniyoruz. Nerede, kimden öğreniyoruz? Yine Sedat Peker'in ilk kasetinden öğreniyoruz. İlk videosundan öğreniyoruz. Sezgin Baran Korkmaz'ın bu noktanın içerisinde bilgileri e, nasıldır? Mutlaka biliyordur. Çünkü orada e, Sedat e, Peker'in açıklamalarında isim veriyor. İşte orada diyor e, Tolga Ağar vardı. İşte orada Sezgin Baran Korkmaz vardı. Orada Mehmet Ağar vardı, aşağıdalardı. İşte üst kata çıktılar dedi.
Bu İstanbul'da Beykoz konaklarında olan silah ateşleme olayında.
Evet, evet o hadiseyle.
Bunu bile, bunu bilerek mi Sezgin Baran Korkmaz adını geçiriyor sizce Sezdi, Sedat Peker?
Olabilir, olabilir. Yani orada özellikle e, böyle bir olayın vuku bulduğunu e, bir de H T S kayıtlarından çıkarılması noktasında e, bir şey söyledi Sedat Peker. Bu noktada da e, ondan dolayı şahit olarak göstermiş olabilir. Özellikle söylediği söylemin gerçekçilik payını koymak adına yanına örneğin Emir Sarıgül'ün de ismini söyledi. Yani bu insanların hiçbir açıklama yapmadı.
Evet.
Yani Emir Sarıgül ben orada mıyım değil miydim? Veya Sezgin Baran Korkmaz ben orada mıydım değil miydim noktasında veya H T S kayıtları veya orada görevli olan emniyet e, mensupları mutlaka e, bu konuda bilgiyi de şeye vermesi lazım.
Evet. Recep Bey, evet.